Kaptanı Derya, deniz ve doğanın iç içe olduğu bu muhteşem manzarada günlük balık ve etin en lezzetlisini usta ellerden yeme zevkini yaşatmaktadır. Klasik Türk mutfağının damak tadınıza uygun lezzetli et ve mevsim balıkları usta aşçıların ellerinde şekillenerek Kaptanı Derya farkıyla sofranıza gelir. Ayrıca lezzetli mevsim salataları ve mezeler damağınıza ayrı bir tat katar. Kaptanı Derya Güreşe Dair programını sunar.
Ayna çaktım yüzüne, şalkı vurdu gözüne. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.
Evet değerli izleyiciler, Güreşe Dair programında bugün de Babaeski'ye bağlı Büyük Mandıra beldesindeyiz. 85. Yılını kutluyor. Tabii ki yağlı güreşler dendiği zaman tarihi buram buram tam 85 yılı geride bırakmış Büyük Mandıra'nın bugünkü yağlı güreşlerini hep beraber sizler için bu şirin beldeden görüntüleyeceğiz.
Ben ve kameraman Mustafa arkadaşım çok renkli görüntü, güzel röportajlarla Büyük Mandıra'nın bu anlamlı gününü sizlerin ekranlarına Güreşe Dair programında taşıyoruz efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Sadakallahul azim.
Sultan Aziz'in baş pelvanı. Orada işte bir vesileyle ababam şu Bulgaristan'da 14-15 yaşlarında güreş tutuyormuş. Ve böyle bir dere varmış. Bakmış yaşlı bir adam. Onu sırtlıyor, geçiriyor. Sırtını sıvazlamış ve hayatta sırtın yere gelmesin demiş. Ve sırtı yere gelmemiş.
İsmi ne bu pehlivanımızın?
Gavazoğlu İbrahim Pelvan. Ve babam saraya gidiyor, orada güreşiyor. Fakat işte canı sıkılıyor. Ne yapıyor? Saraydan kaçıyor. Ve diyor ki beni ölmüş söyleyin yani bazı arkadaşlarına. Sultan Aziz de çok meraklıymış. Koç şey yaptırıyormuş yani. Koçları da seyrederken ah diyormuş şu koçun hamlesi şeye benziyor, İbrahim Pelvan'a. Allah rahmet eylesin. Oradan da vezirin biri dönüyor diyor ki padişahım olsa diyor nasıl olur diyor. <laughs> Memleketinde kaçtı. Hemen padişah gönderiyor. Ababam eve geliyor diyor ki büyük annem hazırlayın her şeyimi, ben artık idama gidiyorum. Askerler geldi. Helallaşıyor gidiyor. Diyor padişahım diyor çok canım sıkıldı benim. Ya diyor sen bana söylesene. Ona Beşiktaş'tan bir köşk veriyor. Hatta oradan büyük annemi alıyor, ailesini alıyor. Orada şimdi tabi pelvanları hep güreştiriyor ya, bunun önüne çıkıyorlar. Birini yeniyor, ikincisini yeniyor. Üçüncüsüne bir bakmış zenci bir tane, iri yarı. Ababam onu görünce demiş ben bunu hem yorgun, ille ki sırtını yere getirsinler. Ki ababam ölürken onu demiş benim bir günahım var ama bu da vatanım için. Tam bu peşref yaparken zencinin nasıl şeyine ellerini sokuyor, bağırsakları çıkıyor. Padişah diyor ki, dönüp diyor padişahım ben bunu milletim için yaptım. Benim sırtım yere gelirse bütün padişahlığın her şeyin sırtı yere. Onun için ben bu zenciyi, onun tek bir şeyi varmış. Tabi zaman geçiyor. Maaşı da varmış onun şeyden ölünceye kadar. Padişahım diyor artık ben İstanbul'da <laughs> ben de onun gibiyim ya, yapamayacağım. Eh diyor git diyor Trakya'da kendine bir yer seç. Alıyor şeyi de bu Şamdancı başını da alıyor. Geliyorlar atlan şu mandrayı kuran onlardır İlk.
Bu yerler hep babamındır. O aşağıda o belediyenin o tarafları ve babam bu köyü kuruyor. Allah nur olsun. Dergah bir insanmış yani. Ölünceye kadar bastonu elinde, hatta takılırlarmış. Vuruyor bastonunu. Annem der ki biz tatlı yaparken bayram günleri dökeriz cevizleri önüne. Parmaklarınla cevizleri kırıyormuş. Çok hatırası var. Allah sizden de razı olsun. Ancak
Yani bugünkü güreşler bu pehlivanımız için yapılıyor.
evet, onun için yapılıyor.
Onun adına.
Onun işte mezarı şeydedir. O,